Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla, yeni bir bölümle daha Warrior yarıyor mu yarmıyor mu 9. bölüme geldik. Warrior'la Inferno'ma hemen bir tık atayım. İlerlemeye devam ediyoruz dostlar. Usul usul oluyor, böyle sindire sindire oluyor. Grandmaster geldi gelecek. Son böyle yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Şu an 9 level %44 weapon 10 oldu diyebilirim. Yine Tailoring 9 %22, Cooking 9 %32, bir tek Smelting 6 level %73. En geride o kaldı. Diğerleri gördüğünüz üzere geçti zaten. Şimdi açılış Inferno yapacağım. Şurada bir görev materyali düşürmeye çalışacağım Inferno'ya kadar. Abi tava golemlere geldik. Lava golemi, tava golemi yaparaktan. Şimdi buradan Fire Ring lazım. Aha, kutumu da almamışım. Şundan 5 tane lazım. Yan karakteri bu arada. Bununla işi yok. Yani bunun görevli işi yok daha doğrusu. Bir de bu <laughs> üstteki örümcekler var. Allah cezasını versin. Spider Queen bacağından lazımmış. Abi görev materyali. Hadi bunlar gene kel kötü kesiliyor. Düşüyor da. Ulan Spider'dan yani nasıl düşüreceğiz bilmiyorum. Deneyeceğiz. Az evvel denedim. Yaklaşık 20 tane kestim. Atmadı. <laughs> Bacağına tükürdü. İnşallah atar. En azından yan çarın pot görevi bu arada bunlar. Yan çarda bir varıyorum daha. Bir projem daha var. İlerleyen aşamada onları da göreceksiniz. Şimdilik bununla ona yancılık yapıyoruz abi. Kardeş bak, Inferno'ya kadar 5 tane senden lazım. Örümcek bacağını geçtim artık, o düşmüyor. <laughs> O vicdanla tükürdüğüm. Şunu alayım. Inferno'yu da bir winleyeyim. Güzel güzel kazancımızı alalım. Ve bölümü Fine Shirt mı? Win'le başlatalım. Bu ne oğlum? Böyle bir mob'dan bunun düşmesi hayal kırıklığı değil de nedir ya? Nedir abi? Kanka görev itemi ya. Rica ediyorum. Ulan Inferno çekmeden bak. Öbürünü tamamladım, Fire Ring'i. Sana geldim. Yap bir güzellik. SC'liyim. 85 levelim. Kendimize göre itemliyiz. Ulan ben bunu keserken kabuz oluyorum. <laughs> Düşük levelde bu görevi yapanın Allah yardımcısı olsun. Yani biz de yaptık zamanında tabii ki ama bu tarz görevlerin de yumuşaması lazım. Bak bunu da dipnot. Böyle denk geldikçe bu tarz şeyleri söylüyorum ki en azından ilerleyen aşamada oyunculara daha kolay olsun. Yani en azından görev materyali abi he deyince düşüverse bence çok iyi olur. Biraz önce kristale girmeden yani 15-20 tane kestim herhalde, görev itemi atmadı farm prey'le. Şimdi de 3. Çekecek. Şunu keseyim ne olur. Bu kadar emek verdik. Bunu kesmeden çekme lan. Vur lan. Lan vur, görev itemi ver. Sen de görev itemi ver, bir daha beni yorma. Allah cezanı. Gelmedi. Neyse bu görevi yapmayacağız artık yançarla. Eskiden int pek denk gelmiyordu. Bir de son dönemde şöyle int girenler türedi. 2-3 tane denk geldi farklı farklı nickte.
Yani bir şey de diyemiyoruz. Ne diyelim? Olmadığı ileride bir yeni server açıldığı vakit ben de bir int press açacağım. Millet sövsün dursun. Biraz da bir küfür yiyelim abi. Beleşe oyun oynayalım. En azından ne <laughs> STR atak derdimiz olsun ne bir şey olsun ya. Eleştirdim mi de eleştirdi oluyor. Sana ne ya, istediği gibi oynar oluyor. Oğlum istediği gibi oynasın zaten. Kimsenin oynadığına lafımız yok. Ama bu etkinlikte bir kişinin atak vermemesi bütün partinin boku yemesi demek oluyor abi. Türkçe meali bu. Bizim için sorun yok. Kendi kaybediyor böyle oynayanlar. Şimdi ne demek istediğimi zaten oynayanlar esasen biliyor ama hani böyle yine bir eleştireyim lan sana ne adamın oyunundan diyenler olursa diye açtım burayı. Şimdi son odadayız dostlar. 35-32 dakikayı gösteriyorum bakın. 35. dakika 20 küsürüncü saniye. Normalde şu dakikada bizim boss'ta olmamız gerekiyordu. Muhtemelen birazdan karşı taraf eğer bizim gibi kör topal eksik oyuncusu yoksa kesip çıkacak. Yani işte buna geliyor. Ya bunu anlamadığı sürece bu tarz oyuncular kaybetmeye mahkum abi. Hani ben bugün bununla denk geldim. Bugün kaybederim. Ama yarın bu gene girdiği partiyi yavaşlatacak yani. Başka kurtuluşu yok bunun. Şaşırdık mı? Hayır. Kayıpla başladık abi. Haydi bre pehlivan diyeyim. Yumurta topluyordum ne güzel dışarıda ya. Premiumlar bitmiş abi. Haberim yok. Dün 1 Temmuz'da premiumum bitti. 2 Temmuz'da premiumu aldım. Farmı aldım şimdilik sadece. O zaman OCC ise şu DB'dir diyerek verdim partiyi gitti. Şimdi niye sadece farm aldım? Bu aralar biraz işlerim yoğun. Dolayısıyla craft'a çok zaman ayıramıyorum. Boş kaldığımda AFK farm'a koyuyorum çarı. Ufak tefek. Boş bulduğum yerlerde. Neticesi o yüzden hani bir 3-5 gün bir hafta belki craft almadan sadece farm odaklı takılabilirim. Ha farm haricinde yine toplama yapsam da sadece belli bir materyali atıyorum, sadece arkeolojiyi, sadece yine işte taşı veya ağacı neyse belli bir düzeyde onu toplarız diye düşünüyorum. O şekilde gideriz gibi. Vurduk kaçırdı, vurdu kaçırdı. Oğlum bir dakika, ben saati kalmadım. Vurdu kaçırdı. Vurmasaydı kaçırmazdı. Abi bugün win almam lazım ya. BP'ler sıfırlandı. Ondan sonrasında bu aralar win alamıyoruz. <laughs> O daha bir kötü. Oha Apex. Ne oldu lan ona? Mardinli sen de gidersen bu parti patlar, ben diyeyim sana. O da gitti. Spin atarım. Lan bir heal lan. Oğlum bir heal heal. Öleceğim. Delirttiniz lan beni deyip. Neyse. Win'i aldık mı? Alıyor muyuz? Parti nerede oğlum? Parti hiç güven vermedi şu an. Desene sen niye kendi kendine böyle atraksiyon yapıyorsun? Oha ağzımı burnumu. Lan oğlum hayırdır? Sen bana mı göz koydun? Gel bakayım. Hayırdır oğlum? Ha, deyip biraz sonra yatıracaklar. Şunu bir aradan tutar mıyız? Ama bak monumente zorla vurdurup can çektireceksiniz bana.
Aha da Moni'yi de aldık. Çık abi, bence buradan çık. İki kişimizi almışlar. Yatacağız çünkü. Parti burada yatacak. 24'e 3. Kaç lan. Kaç lan kaç. Abi topuk durmadan. Ardıma bakmadan sil lan şunu da. <laughs> Defansım da yok. Anam vallahi spinim de yok. Lan yok oğlu yok. Yatacağız mı? Prestimiz var Allah'tan yanımızda da. Prest yattı, sıçtık. Spin açıl. Açıl spin. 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 <laughs> Açamadım. Neyse. En azından denedik. Ulan ne kapıştık ya. <laughs> 25'e 25 oldu az önce. Neyse. Bina aldık diye umut ederek 40'a 26 yaptık. Skorumuzu 40'a 26 yaparak biraz BP kasarak şimdi BP sıfırlandığı için beleş farm atacağımız için günlük ödüller sıfırlandıydı. Onun yanında bir de şeyler geldi. Ne adını sen deyiver. Neydi lan? Şu mağazadan aldığımız 6 saatte bir döngüsel SCMC işte. Onlarla falan ayın 14'üne kadar free takılacağız. Ama önce ha gayrete bir gayret edelim. Bir gayret edelim. Değişti mi lan? Değişti ama değişmedi. Oğlum birliğe benden başka vuran yok mu lan? Hazreti bu aşk yaşanmadı. Abicim vurmayın. Lan ne oldu? Parti nerede aldı? Yarısı orada yarısı burada. Kanka sen çok öfkeli geldin ama. Bir gel bakayım. Bizim parti ne yaptı lan? Ne oldu oğlum? Bir anda bir ortalık 56 oldu herhalde. Abi buradan dönmez bu. Bak. Winledik dediğim maçı kaybediyoruz. Yapmayın kardeşim. Bak beni sinirlendirmeyin. Lan vurmayın. CC. Aha. Oğlum CC yok. Pas. CC öldü geri. Sıçtık. Rafım kaç. Kaç bunlar yiyecek. Oğlum bu nasıl bir maçtır ya? Lan geri gelin geri. CC öldü oğlum. Adam geri diyor. Hala kapışıyoruz. Bırak alsın ortam onu. Zaten her halükarda bir tur daha kesersek win'i alacak. Ama alamayabiliriz. Geldi mi lan CC? CC geldi. Allah vurun lan. Şu arada kilit de atıyorum ama. Apex seni seçtik kaç yok. E oğlum birliği veriyor adam, dalınsana ya. Aha da sıçtığımızın resmidir. Oo nasıl topladım lan. Gözüm kör ama. Ha bunlar şimdi gelip Moni'yi da kessin mi? Ha valla mükemmel olur. Aha. Sıçtı Cafer bez getir. Böylelikle kaybettiğimizin an be an. Oğlum bizim pres mi ölüyor? Ne oluyor? Parti yatıyor anasını satayım. Kim öldü bizden?
Abi çok kötü değil mi ama? 44-52. Yazık oldu. Abi beleş olursa beleşle en iyi şekilde farm atmak tabii ki de işimiz ama niye yan çardayım? Yan çarda görev yaptık. Beleş potlar var diye birkaç tane görevini yaptık. Onun haricinde üstünde de potlar kalınca dedim ki bunları taktırayım. Burada yakalım. Çünkü saatli abi şu an 007.2025 12.30'da bitecek. Yani 2,5 saat sonra bitecek. Dolayısıyla boşa gideceğine burada potun dibine vura vura farm atalım dedik. Beleş olduğu için sadece Repair Hammer'la row süresi harcamış olacağız ki row da saat 10'da sıfırlanacak. 2 saat günlük premium'dan ötürü ücretsiz olduğu için. Hani sadece bir Repair Hammer'a 2 saat farm atmış <laughs> olacağız kısaca. Pot bedava, SC bedava. Sadece repair yapacağız. Arada böyle farmlar da atıyorum. Çok bölüm içinde göstermesem de ama üstüme bir epic bir unique SC attım. Bakalım 2 saat sonra ne gelir. Adamlar gelmiş. Abi bu aralar durum çok kötü. Öyle böyle kötü değil hem de. Yani nasıl bir kudubetlik var bilemiyorum ama ne infernolar ne kristaller bölüm farm atmasam çok kötü gidecek. <laughs> Hani farm atmasam derken hem zindanlara sektirmeden girmeye çalışıyorum. Giriyorum da A'dan Z'ye bütün zindanlara. Kalep haricinden bahsediyorum ya, klan zindanı haricinde. Yani sololar ve grup zindana giriyorum öyle söyleyeyim. 10 gün oldu bu bölüm başlayan. Normalde haftada bir falan atmaya çalışıyordum bölümleri hızlandırmak adına ama abi bu ara o kadar kötü denk geliyor ki ırkta da bir dengesizlik var. Garip bir şekilde adamlar demonu kesmeye uğraşıyor bu arada. Mob kesecekler. Kalat demiş ne işte. Bilmiyorum ne çıkacak ama dur bakalım. Gel ulan birini kestik. Abi ırkta bir sıkıntı var Mantis'te. Yani onu net söyleyebilirim. Irkta bir sıkıntı var. Aha onlar da kalaldı. Kristallerde genelde eksik geliyoruz. Mesela az önceki kristalde de 7 kişi geldik. Preston biri gelmedi. Yani Preston birisi yoktu. DCM oldu veya nasıl oldu bilmiyorum ama gelmedi. Öğlen de öyle. Preston birisi ilk başta almadı etkinliğe Prest'i. Yani birini. Biz girdik işte 2-3 kill geldi. Adam ondan sonra geldi. Derken bir gün önceki de öyle oldu. Yani bu aralar ne var? Gerçekten <laughs> çözebilmiş değilim. Çözen varsa beri gelsin. Hakikaten ırkta bir sıkıntı var. Lunaskar tarafı için öyle görünüyor en azından. Oğlum adamlar ağzımızı yamulttu lan. Bunlar bizi döver abi. Takımlar yani genel manada takımlar da kötü geliyor bu ara. Bari bunlar bıraksak da kesseydi ya. Izdırap çekmeseydik. Bilemiyorum. Siz de durum ne bilemiyorum. Bu bölümü çok fazla içerik olarak canlandıramadan <laughs> attığımız birkaç farm haricinde. Onların da hepsini göstermiyorum ben. Boş kaldıkça ufak tefek böyle tek başımıza durabileceğimiz slotlara iyi bari aradan birini tıkladık. Koymaya çalışıyorum çağrı dostlar. Abi okçuya gideyim bari. Ejder. Gel lan. Kanka. Tek ben mi geldim Ejder'e?
Yok abi. O kadar içine gidersek bunlar bizi yer. Ya muhtemelen bugün de kaybedeceğiz dostlar. Şu ana kadar çok bir iştah açıcı gelmedi. Karşı taraf en azından daha atak oynuyor. Görüntü itibariyle. Bak kaç. Yiyecekler kaç. Abi birlemeye niye gelen yok ya? Birlemeye armut gibi tek gittiğimi hissediyorum. Nedense. Ver lan. Ver lan. Alamadık. Alamadık Antoine. Herhalde bugün de kaybedeceğiz dostlar. Son 12 günde falan bu bölüm yani. Bu bölümün başından şu anki aşamaya kadar. Aha. Kaçamadım. <laughs> Kaçamadım. <laughs> Kaçamadım. 3 tane win aldım. 12 gün 13 günde 3 tane win aldım dostlar. Durum o kadar kötü. Yani durumun <laughs> vehametini anlayın diye söylüyorum. Lan oğlum. Bir dur lan. Bir dur lan. İçimize geleni kesemiyoruz abi. Durum o kadar vahim. CC de bir tık geç düşüyor gibi sanki. Atak kırık vuruyoruz. Bugün de win gelmeyecek. Yani muhtemelen dayağımızı yiyip çıkacağız. 13'e 3 şu an öndeler. Biz Happy Top'u 3 kill alabildik. Moru da kırmadık herhalde hiç. 3 tane kill almışız sadece. Bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Nereye kadar <laughs> gideceğiz böyle. Bakacağız. Huu, sövmeye başladılar. <laughs> Adam kime sövüyor? Sehen de sövüyor şuna. 7K canı var. Int Prest galiba diye düşünüyorum. Int mi lan? Int görünüyor. 7K can. <laughs> Kavga çıktığına göre mutlu mesut kaybedebiliriz bugünkü Inferno'yu da. Güzel gidiyoruz abi. <laughs> Kavga büyüdü dostlar. Haklı ama partide kızanlar. SC'yi yeni bastı Prest. Bu küfürleri görmeyin artık, adam küfür ediyor. Yani küfre karşıyız evet ama yeri geldiğinde de sanat eseri gibi <laughs> olabiliyordu. İsyan etti partidekiler haklı olarak. Yani itemsiz oynayacaksan bari Prest değil okçu oyna. Bir işe yarama diye. Artık kimseye bir şey diyemiyoruz tabii bir yerde. Çünkü laf dediğin anda direkt sen suçlu oluyorsun. Ne diyelim? Bugün de kaybettik. Alıştık bu aralar kaybetmeye. Yok. Bu bölümü de böyle noktalıyoruz dostlar. Bu bölüm çok uzun olmadı. Çok fazla bir şey de olmadı. Çok da uzatmak istemiyorum çünkü 12-13 gündür 3000 alabildim. Hatta dur ya. Zaten herhalde saldık gibi. Yani şu an kavga, küfür, kıyamet ki buradan sittin sene dönmez yani. Şuradan bankayı da göstereyim. Ne var ne yok en azından bölüm sonunda. Şöyle açayım dostlar. Farm atıyorum boş kaldıkça kendime göre küçük slotlarda masrafsız yapabildiğim, en azından boş buldum mu çöp slotu, işte lizardlar olur veya golemler olur ya da harpiler olur. Oracle'a dahil ne bulursam atıyorum. O aralıkta 30 tane epic upgrade, 4 tane de unique SC oldu. Zindanlardan tabii gelen de var içinde. Yine 11 reliğimiz oldu. 26 skill book'umuz oldu. Şu takı geldi bir tane zindandan geçen. Cleric pendant mıydı neydi işte, takı 10 milyon etmiyordu. Kırdım içinden bu geldi. Vixen var. 26 green kristal. Şimdi 27 olacak. Ha bir de şöyle bir dipnot var. Abi partinin durumunu görüyorsunuz. Herkesin eli kolu götü başı yanıyor.
Yani bilmiyorum Farm Premium kaçında vardır, kaçında yoktur. Belki sırf PK atan adam Battle Premium'u da vardır ama yani şunun artık bir şekilde bir oturması lazım diye düşünüyorum. Bu çok oluyor. Bundan çok dert yanan da var aslında ama 8 kişilik partide sadece Happy Top'u 3 kişiye kristal geldi dostlar. Yani ben 5. sıradayım. 12 tane mob kestik. 12 tane mobdan green kristal dahi alamadık. Yani bir tane green kristalle çıkacağım. Bunu niye araya soktum bilmiyorum ama bu birçok kişinin derdi. 16 tane gold chest var. Allah'tan arada kristal winliyoruz da bunlardan geldi. Kristal de bu arada 16 tane olduğuna bakmayın. Ne var lan, iyi win almışsın diyebilirsiniz. Bölümde hani 16 tane olunca. Ne oldu lan? PK'ya mı devam ediyoruz? O 16 tanenin yani günde 3 tane girdim geneli. Oradan dolayı hani geliyor. Bir taraftan da yani öyle düşünün. Ne oluyor oğlum? Biz ne yapıyoruz abi şimdi? Kapışmaya mı çektiniz? Kill verip bitireceğiz mi? Ona mı çektiniz? Ne yapıyoruz anlamadım. Odaklanamadım da nasıl satayım. Neticesi onlar da oradan geldi. Yani bölüm böyle bitti dostlar. Hedefim bu bölüm yapabilirsem bir 10 GB yapabilmekti ama yemedi. Yemedi abi. Yapamadım. İnşallah bir sonraki bölümde. Abi heal atacaksınız mı? Yok yani öleceksek ona <laughs> göre oynayalım. Öldük diyelim. Kilitlendik. Ben anlamıyorum abi. Ben şok vuruyorum, kilitlemiyorum. Mage'in her vurduğu beni kilitliyor ya. Bu da bir saçmalık yani. Bak bu kadar resistansım var. Ben de bugün amma çok şey eleştirdim ha. Kaybediyoruz ya. Şaka bir yana. Warrior'un kitlemesini memnun olan var mı? Ne kadar tutmadığını ben yani genelde tutmuyor benim vurduklarım. Abi CC geç düşüyor ya. Bunu az önce de söylemiştim. CC geç düştüğü için maalesef şansımız hiç yok. Ki birlemeye zaten gidemeyiz oraya. Ha, şu içimizdekine vuralım bari. Zaten şu an şeye döndü. Tecavüze döndü. Oğlum bizim parti nerede ya? <laughs> Partiyi de göremiyorum. Öldü mü oğlum herkes? Ne yapıyorsunuz? Lan birlemeye bir kişi daha vursun. Alacağız adamı. Alamadık tabii ki de. Neden? Çünkü vuran olmadı. Birleme. Kanka çekil lan, takıldım. Nah kahrolmaya sıcak. Kaçtı. Yenesiz kaçtı. Evet kankalar, bu bölümü de kaybederek hop bir tane daha kestiler. Mükemmel şekilde. Abi çekin de bitsin bu. <laughs> Nereye çekiyor lan? Moru mu keseceğiz? Sayı mı alacağız? CC geç. Gelmiyor abi CC. Bak kaçıyorum bak. CC'miz öldü mü ki acaba? CC gelmiyor diyorum ben ama. Abi şu an biz saldık. Bu olay Göttingen Mortingen Streise <laughs> oluyor galiba orada. <laughs> Neticesi. Ulan bir bankayı gösteriyordum. Çekip durmayın da göstereyim bari. Çek anasını satayım bitsin. İşte bankadakiler dostlar gördükleriniz 6 tane 10x alabildik. Toplamadan gelenleri saymıyorum. Hesaba bile katmıyorum. Niye? Çünkü toplamadan gelenleri Grandmaster eli kulağında. Grandmaster'ı şöyle göstereyim. Ki 10 level oldu aslında. Weapon 961, Tailoring 935, Cooking 948. Bunlar 10 level oldu. Şu an başına otursam. Oğlum oynuyor muyuz, oynamıyor muyuz lan? Bıraktım ben çarı.
Yani DB'li duruyor zaten. Çar kesmediler bile de garip bir şekilde. Meslekler bu şekilde dostlar. Grandmaster 1 oldu olacak. Para oraya gidiyor toplamadan yani. O yüzden hani bu bölümde de toplamadan çok bir kazancımız yok. Yani şu kadar geldi bu kadar gitti diye bir hesap olmayacak bu bölümde de. Ama herhalde şöyle 1-2 bölüm sonrası Grandmaster'ı bitirip geleni satmayı düşünüyorum ondan sonra. Öyle şekilde ilerleriz diye düşünüyorum. Abi bir zahmet ölseniz mi siz de artık ya? Bırakıverin, uğraşmayın. Niye heal atıyorsunuz? Adamlar zaten dövdüler yani. Bölümü böylelikle noktalıyorum. Bir sonraki bölüm görüşünceye dek kendinize iyi bakın dostlar.